Aile terapilerinde esas olan çiftlerle birlikte görüşme yapmaktır. Buradaki amacımız da çiftlerle birlikte görüşme yapmamızın amacı da kişileri aynı yerde birlikte dinlemeleri, aslında birbirlerini duymaları, işitmeleri ve duygularını paylaşmalarını bizzat tanık olmalarını sağlamak için bunu yapıyoruz. Evde bulamadıkları ortama ya da sağduyu ortamına terapi odasında birbirlerini dinleyerek bir uzman kişinin eşliğinde birbirlerini dinleyip söylediklerine kulak vermek, neye ihtiyacı varmış, ne düşünüyormuş bunları bizzat kendilerinin deneyimlemesi açısından kıymetli buluyorum. Ee, şunu yapmıyorum, kendi adıma söyleyeyim, herkesin tarzı, herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ee, ben çiftlerle birlikte görüşmeler yapıyorum. Ayrı ayrı görüşmeler yapmıyorum. Buradaki temel amacım da şu, ee, benim kişileri tek tek bilip anlayıp neler olduğunu bilmekten ziyade kişilerin birbirlerini anlayıp, görüp, fark edip onların birbirlerinin ihtiyaçlarına yönelik hareket etmeleri daha kıymetli geliyor bana. Bu yüzden özellikle çiftlerle birlikte görüşmeler yapıyorum.